Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an önümde Arora'nın Safari 50 modeli mevcut. Bu motorla ilgili teknik verilerden daha sonra bahsedeceğim. Şimdi bu motor 50'lik bir motor olmasına rağmen üzerinde gri bloklu Honda motoru var. Bunu bilenleriniz biliyordur. Yalnız bu videoda bundan bahsetmeyeceğim. Daha sonra ama bu teknik detaylardan bahsedeceğim. Bu videoda bahsedeceğim şey trip sıfırlama arkadaşlar. Çünkü trip sıfırlama ile ilgili fazla video yok. Basit bir şey ama aradığınız zaman bulunmuyor arkadaşlar. Şimdi motorla ilgili teknik detaylardan, bu özel seri nedir, Honda gri blok nedir, bunlardan daha sonra bahsedeceğim. İlginizi çekiyorsa arkadaşlar kanala abone olup takip edebilirsiniz. Şimdi ben size trip sıfırlamadan bahsedeyim. Şimdi motorun dijital bir göstergesi var. Şimdi motorumuzu çalıştıracağız. Burada motorun mod tuşu var. Şimdi bu mod tuşuna bastığımızda kilometreye geçiyor, bastığımızda trip, yani sıfırlayabildiğimiz kilometre sayacına geçiyor. Şimdi aslında çok basit ama pek bir bahsedilmemiş. Ben sıfırlamaya çalıştığımda birazcık uğraştım. Çünkü mod tuşuna basılı tuttuğunuzda saat ayarlamaya geçiyor. Şimdi ben size onu göstereceğim. Şimdi bu kilometre sayacındayken, tripte değilken biz bu mod tuşuna basılı tutarsak arkadaşlar saat ayarlama özelliği devreye giriyor. Bakın. Şimdi buradan tekrar basılı tuttuğum zaman diğeri, tekrar basılı tuttuğum zaman, yani burada saat ve dakika ayarlama işlemini yapıyor. Şimdi biz bunu trip'i sıfırlamak için trip modundayken biz kilometreden tekrardan trip'e geçeceğiz. Trip modundayken basılı tutacağız arkadaşlar. Bakın sıfırladı. Aslında çok basit ama yine de bir bahsetmek istedim. Önümüzdeki videolarda da bu motordan detaylı olarak bahsedeceğim. Bu özel seri nedir? Bilenleriniz vardır muhtemelen. Bu gri bloklu Honda motoru nedir? Bu motor aslında kaçlık? Bilenleriniz varsa benden önce yoruma da yazabilir. Merak ediyorsanız, ilginizi de çekiyorsa arkadaşlar dediğim gibi kanalı takip edebilirsiniz. İleriki videolarımda bahsedeceğim. Safari'nin görüntüsü bu şekilde.